Günaydın Kıvanç. Günaydın.
Havuza gidiyorum.
Hangi havuza?
Çocuk havuza.
Yaşasın. Çocuk havuzu, bekle bizi, geliyoruz. Bu da otelimizin güzel ağaçlandırılmış manzarası ve havuz.
Geliyorum çocuk havuza. Havuza geliyorum.
Su kaydırakları da açılmış. Erkenden düştük havuz yollarına. Kıvanç sağ olsun. Güzel bir kahvaltı. Sonra bir baktık doğdu güneşimiz, değil mi Kıvanç? Sonra da geldik çocuk havuzuna.
Bir tane var.
Bir tane arkadaşımız var, Öykü. iki üç gündür Kıvanç onunla oynuyor. Bakalım bugün de Öykü burada mı? Ve parkımız.
Çekmiyor.
Parka koşmak ister misin üstün ıslanmadan?
Evet. Ama ıslak mı kaldı?
Park ıslak değil aşkım. Sen, senin üstün ıslanmadan dedim. Kedi çocuklar her zaman olduğu gibi yanımızda. Kaydıraktan kayabilirsin kırmızıdan bir kere ya da sarıdan.
Tamam.
Hangisinden istiyorsun, sarı mı kırmızı mı?
Bunu. Bunu ben bunu ya.
Tamam, Blue'ya git o zaman, koş. Hadi çık, merdivenden çık.
Anne.
Hadi çık. Tamam hadi çık anneciğim. Oradan mı kayacaksın? O ay kızını oradan kaydır. Aklıma ne geldi bak.
Anne ya bu.
Ay kızı mıydı o?
Baykuş.
Ha, baykuş kızı oradan kaydır. Kırmızı ya.
Buradan kayamam.
Kırmızı ya anneciğim.
Ama kaydıramam çünkü siyah bir şey var.
Hayır hayır, hiçbir şey değil o. Ben alırım onu. Sen kaydır, korkma. Kaydır. Yavaş kaydır. Dur ben alayım onu. Bak o yaprak aşkım, o hiçbir şey değil.
Ama ben onu
Kaydır. Uuu. Baykuş kız kaydı. Yanıma geldi. Sen burada bekle. Kıvanç abi seni alacak. Anneciğim buradan da kedi çocuğu kaydır. Aa, nereye düştü kedi çocuk? Buraya düştü. Oradan da ikiniz kayın, tamam mı kertenkeleyi?
ama gerçekten korkmuyorum.
Kertenkele korkar çünkü, beraber kayın. Hadi.
Ama kayamam.
Gel gel gel.
Böcek geliyor.
Hayır hiçbir şey yok, gel. Ben baktım annem, öyle bir şey olur mu? Oley. Şimdi önce kedi çocuğu kurtaralım.
Kaç Hani olmuştu.
Evet. Ve şimdi ama ya seni kurtaralım.
Ama ya. Bu da
Onu da kurtardık. Şimdi biz havuza gidelim.
benim,
Hadi geç anneciğim. Yola çıkalım.
benim küvetim yine Ama yerimiz neresi olsun biliyor musun? Onu sorun.
Bu da büyük su kaydırakları.
Evet yani büyükler.
Mavi takım mı kırmızı takım mı Kıvanç, karar ver.
Kırmızı takımda.
<laughs>
Mavi takımda sen. Çünkü farklı olamaz.
Hadi gel. Önce yüz boyamayı soralım, gel.
Tamam.
Önce bir mini club'a gidelim bakalım yüz boyama bugün yaptırabilecek miyiz? Dün sorduk. Dün yoktu. Yani saati dolmuştu, kapanmıştı. Şimdi bakalım bakalım. Açılmış mı?
Evet. Aşırı tabii boya var ya çok severim.
Kaydıraklar. Çocuk havuzumuz.
Ben ne yapacağım?
Yavaş.
Spiderman.
Kayıp düşme.
Sen şimdi görürsün adam.
<laughs> Soralım bakalım var mı? Gel.
Beni sıra açık. Beni seviyor.
Geç geç geç. Buradan geçebilirsin. Bu da oyun alanı Mini Club'ın. Böyle. Saha var. Trambolin var. Top havuzu var. Böyle bisiklet var. Dönme dolap.
Bak açık.
Hadi gel soralım.